Jeolojik olarak yeşil alanlar jeoloji bir deprem sırasında e, deprem dalgasını yapıya yansıtmada e, çok sorun çıkartmayacak alanlar.
Titreşim herhalde en az alacak.
Titreşimi soğurduğu dediğimiz kaya ortamları.
Kocaeli Üniversitesi Mühendislik Fakültesi Jeoloji Mühendisliği Öğretim Üyesi Doçent Doktor Özkan Coruk, Kocaeli'nin en sağlam ve en riskli zeminlerini açıkladı.
Jeolojik olarak yeşil alanlar jeoloji bir deprem sırasında e, deprem dalgasını yapıya yansıtmada e, çok sorun çıkartmayacak alanlar.
Titreşim herhalde en az alacak.
Titreşimi soğurduğu dediğimiz kaya ortamları. Gebze bu kısımlar.
Evet, Gebze. Bu tarafta şu
Şu sarılar üstteki daha genç, e, jeolojik olarak daha genç, gençliği de yirmi milyon yıl falan yani.
şu yeşil alan sağ tarafta aşağıdaki
Yeşil alanlar yine sorunsuz alanlar. Kartepe yükselimi, Keltepe, Kartepe,
ha, yüksek bölgeler.
Yüksek kesim.
e, şu kısım Samanlı Dağlar'ın devam eden bu arkamızdaki e,
Bu Gölcük'ün üst tarafları değil değil mi?
Gölcüğün üst tarafları,
Üst tarafları.
Ölçün.
Örçün e, İrşadiye, İrşadiye'ye kadar çıkan kısımlar, bu kısımlar.
Ölç. İşaret. İşaret.
E, jeolojik olarak, ama bu sadece bir katman. Devamına gelirsek, biz şimdi bir sonrakine geçelim. Şimdi biz bunları
Coruk'un yaptığı araştırmalara göre Kocaeli'nin en riskli yerleri Başiskele, Kartepe ve Maşukiye'nin ova kesimi ile İzmit Körfezi kıyı şeridindeki alüvyon zeminler. En sağlam zeminler ise kaya ortamı olarak tanımlanan Umuttepe ile Gölcük ve Karamürsel'in heyelan riski taşımayan üst kesimleri ile Kandıra ilçesinin tamamı. Kocaeli'nin en sağlam ve en riskli bölgeleri hakkında bilgi veren Coruk, özellikle en sağlam bölgenin Kocaeli kuzeyindeki Kandıra olduğunu açıkladı. Batı'da Gebze, Derince ve Körfez ilçelerinin kaya ortamı olarak adlandırılan zeminlerinin deprem açısından daha sağlam olduğuna dikkat çekti.